Değerli arkadaşlar selamlar. Dünden bu yana Kızılay üzerinde önemli tartışmalar yapılıyor. Kızılay'ın bir sivil toplum kuruluşu olan Ahbap Derneği'ne yapmış olduğu çadır satışının böylesi bir afet durumunda nasıl olur da çadırı parayla satarsınız şeklinde bir tartışma var. Tabii ki vatandaşlarımıza çadırın parayla satıldığı yok. Ahbap Derneği üzerinden yapılmış olunan bir satış var ama meselenin özü nedir? Bunu da sizlerle paylaşmak üzere biraz çalışma yaptık ve olayın ne olup bittiğini Türkiye'deki farklı örnekleriyle birlikte hızlı ve kısa bir şekilde ekranlarınıza getireceğiz. Kızılay'ın bir iştiraki aslında Kızılay Çadır ve Tekstil Anonim Şirketi. Yani Kızılay'ın direkt olarak emir komutasında olan değil fakat iştirakinde Kızılay'ın da para verip kendisinin çadır aldığı bir anonim şirketi. bin dokuz yüz elli dört yılında kurulmuş ve bu kurulduğundan bu yana da elde etmiş olduğu gelir yine Kızılay'ın hayır faaliyetlerinde, afet durumlarında kullanmış olduğu kaynak maksadıyla kullanıla gelmiş. Zaten kendisinin ilgili sayfasını açtığımızda da Kızılay Çadır ve Tekstil A Ş'nin bir Kızılay yatırım iştiraki olduğunu, elde edilen gelirin tamamının tekrardan Kızılay'a aktarılıp insani yardım faaliyetlerinde kullanılmak maksadıyla faaliyetlerini sürdürdüğü yazıyor. Yani Kızılay Çadır ve Tekstil A Ş'nin kazanmış olduğu her kör kuruş buradaki beyanlar doğrultusunda tekrardan Kızılay'a aktarılıyor ve Kızılay bu parayı insani yardım faaliyetlerinde kullanıyor. Şimdi buradan baktığımızda Kızılay Çadır ve Tekstil A Ş'nin bir tanesi Ankara'da, diğeri Erzincan'da olmak üzere iki tane üretim tesisi var. Fakat bunun dışında fason üretim de dahil olmak üzere, ithalat da dahil olmak üzere günlük bin çadır işleme kapasitesiyle bin dokuz yüz elli dört yılından bu yana faaliyet gösteriyor. Fakat Kızılay Çadır ve Tekstil A Ş şekline dönüşmesi bin dokuz yüz elli dörtte değil, yanılmıyorsam iki bin on tarihinde falan oluyor. Şimdi Kızılay Çadır ve Tekstil A Ş hiç kuşkusuz sadece afet dönemleriyle ilgili bir üretim yapmıyor. Çalışanlarının e, ücretlerini çıkartmak ve çarkı döndürebilmek maksadıyla birçok şey üretiliyor. Örneğin e, kamp çadırı üretiyor. Buraya getirdim bizzat kendi sayfasından alarak. Bu kamp çadırlarının eni boyu ebadı var. Parayı verdiğiniz takdirde siz bu kamp çadırlarını alabiliyorsunuz. Kamp çadırının dışında örneğin şemsiye üretiyor. Yani herhangi bir e, mekanda kullanılmak maksadıyla e, şemsiye temin edebilirsiniz ve bu şemsiyeleri parası karşılığı e, Kızılay Çadır ve Tekstil A Ş'den alıp kullanma imkanınız var. Bunun dışında örneğin e, sıhhi eldiven üretiyor. Örneğin pandemi döneminde yoğun bir şekilde kullanılan ve onun öncesinde ve şimdi de hastanelerde kullanılmak üzere üretilmiş olunan bu eldivenler de dahil olmak üzere söz konusu Kızılay Çadır ve Tekstil A Ş tarafından E, üretilen malzemelerin içerisinde. E, bunun dışında hayvancılık çadırları e, üretiyor. Bu hayvancılık çadırlarının yine kendi sayfasından alıp getirmiş olduğumuz e, bilgi ve görsel ekranlarınızda hayvancılık çadırları, küçükbaş hayvanlar, büyükbaş hayvanlar da dahil olmak üzere sadece afet dönemlerinde kullanılmak maksadıyla değil, elbette afet dönemleri ana öncelik konusu olmak üzere bu konular ile ilgili hayvancılık yapan bütün vatandaşlarımız Kızılay Çadır ve Tekstil A Ş'den bu ürünleri tedarik edip kullanabiliyorlar. Ee, bunun dışında e, birçok daha farklı alanlarda faaliyet gösteren e, bir anonim şirketi ve dediğim gibi Kızılay'ın bir iştiraki. Kızılay'da kendisine çadır ihtiyacı olduğunda bu şirket üzerinden tedarikini yapıyor. Bunun dışında e, dış mekanlar için çardak çadırı, etkinlik çadırı, depo çadırı, sera çadırı, kamp çadırı da dahil olmak üzere çok geniş yelpazede bir üretim e, skalasına sahip olan bu Kızılay Çadır ve Tekstil A Ş tamamen e, vatandaşlarımızın hem afet döneminde hem de normal dönemlerinde ihtiyaçlarını karşılamak maksadıyla oluşturulmuş bir Kızılay iştirakı şirket. Bunun dışında ayrıca Ar-Ge ve inovasyona önemli yatırımlar yapıyor. Bu Ar-Ge ve inovasyon kapsamında su geçirmezlik, dayanıklılık, alev almazlık, kolay kurulum ve uzun ömürlülük gibi Ar-Ge çalışmalarıyla da aynı zamanda ulusal düzeyde ve uluslararası düzeyde de kendini ispatlamış birçok sertifikasıyla birlikte birazdan ekranlarınıza getireceğim birçok e, kurum ve kuruluşa yurt içi ve yurt dışı olmak üzere e, üretimler gerçekleştiriyor. Mesela buraya getirmiş olduğum hususlardan işte ulusal anlamda e, iş ortakları, içinde Ahbap'ın da olduğu, BOTAŞ'ın olduğu, devlet su işlerinin olduğu, belediyelerin olduğu e, bir e, yelpazede e, faaliyetlerini sürdürüyor. Mesela buradan devam edersek bunun dışında Aselsan dahil bakanlıklar, Roketsan, P T T, Türk Telekom, yüz on iki, Türk Hava Yolları da dahil olmak üzere birçok kurum ve kuruluşla birlikte çalışan e, bir e, şirket bu. Tabii sadece ulusal iş ortakları ve şey düzeyinde kalmıyor. Bakın buraya da getirdim. Makine kimya endüstrisinden tutun da Türkiye Diyanet Vakfı'na, Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları'na varıncaya kadar çok geniş yelpazede ulusal düzeyde iş ortakları var. Sadece ulusal düzeyde değil, uluslararası anlamda da bu Ar-Ge ve inovasyonun ve rekabetçi bir yapıya sahip olmasıyla birlikte uluslararası iş ortakları da var. Uluslararası iş ortaklarının arasında U N H C R, Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliğinden tutun da Amerikan Kızılhaç'ına kadar birçok kurum ve kuruluşa hizmet veren bir kurum. Şimdi buradan mülhem e, şuraya gelmek istiyoruz. Mesela ulusal iş ortaklarının içerisinde e, Devlet Malzeme Ofisi E, bu konuyla ilgili kendisinden bir e, talepte bulunduğunda devletin bir kuruluşu olmasına rağmen hiç kuşkusuz para karşılığında satıyor. Roketsan kendisinden bir talepte bulunduğunda hiç kuşkusuz kendisine para karşılığında bu husus satılıyor. Uluslararası iş ortakları keza yine aynı şekilde para karşılığında bu hizmetleri e, al- alabiliyorlar söz konusu şirket üzerinden. Örneğin bu depremle ilgili olarak Ahbap Derneği değil de Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği söz konusu Kızılay Çadır ve Tekstil A Ş'den çadır alıp bu on bir vilayetimizin olduğu afet bölgesine çadır göndermek istese, bu durumda Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği'ne de para karşılığı satması gerekiyor. Yani biz Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği'ne para karşılığı bu bölgeye göndereceğini bildiğiniz halde niye çadır satıyorsunuz demenin çok bir anlamı yok. Çünkü buradaki çadırlar eğer deprem bölgesine bir şekilde gidiyorsa, Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği de istese bu tabii ki belli bir ücret karşılığında oluyor. Şimdi mesela ulusal iş ortakları ile ilgili konuda baktığımızda burada birçok kurum var. Ahbap da bunlardan bir tanesi. İşte bu kapsamda Ahbap kırk altı milyon lira kendisine yatırılmış olunan yat-, e, bağışlar kapsamında e, AFAD ile koordineli olarak bir çadır merkezi kurmak istiyor. Fakat Kızılay'ın e, çadır kapasitesi üç yüz otuz dört bin çadırı deprem bölgesine kurmuşlar ve geceli gündüzlü çalışıyorlar. Kendileri tabii bu talep geldiğinde iki hususla karşı karşıyalar. Ya Ahbap'a kusura bakmayın deprem bölgesine yönelik olarak bütün çadır imalatımız sadece AFAD'a yöneliktir deyip kestirip atmak. Tabii bu tabii kamuoyu içerisinde Kızılay'ın ilgili çadır üretim merkezinin Ahbap'a çadır parasıyla bile satmadığı gibi bir takım eleştirileri getirebilirdi. En nihayetinde ister Kızılay eliyle gitmiş olsun, ister Ahbap eliyle gitmiş olsun, eğer çadırlar bu bölgeye gidip AFAD koordinasyonunda burada kullanılacaksa diyerekten bir yabancı kurum için dikilmiş ve stokta isimsiz ve logosuz olarak bekletilen iki bin elli adet çadırın bin iki yüz otuz iki tanesini Erzincan depodan, dokuz yüz on sekiz tanesini de Ankara depodan olmak üzere kırk altı milyon lira karşılığında AFAD'a, şey, Ahbap Derneği'ne, sivil toplum kuruluşuna veriyorlar ve Ahbap da bu almış olduğu çadırları AFAD'ın kendisine göstermiş alan olduğu alanda Ahbap adına kuruyor ve oluşturuyor. Şimdi bütün tartışma da buradan çıkıyor. Siz bir afet durumunda Ahbap'a bu çadırları nasıl satarsınız? Şimdi burada haklılık payı şöyle olabilirdi. Eğer örnek olsun diye söylüyorum, Haiti'de bir deprem olsaydı bizdeki meydana gelen son büyük depremle birlikte ve Ahbap da bu çadırları Haiti'de ya da dünyanın herhangi bir noktasındaki bir afet bölgesine götürmek maksadıyla parası karşılığı almak isteseydi o zaman şu eleştiri yapılabilirdi. Türkiye'de deprem bölgesinde üç yüz otuz dört bin çadır kurulmuş olmasına rağmen hala çadır ihtiyacı varken Ahbap isimli sivil toplum kuruluşuna para karşılığı çadır satıp daha sonra da bu çadırların ülkemizin dışındaki bir afet bölgesine gönderilmesi elbette çok büyük bir eleştiri konusu olabilirdi. Fakat sizin de takdir edeceğiniz gibi Ahbap da bir sivil toplum kuruluşu olarak AFAD'ın gösterdiği yere ister Kızılay eliyle olsun ister Ahbap eliyle olsun bir çadır kurmak istiyor. Ve biraz önce ekrana getirmiş olduğum gibi elde edilen gelir e, Kızılay tarafından tekrardan kullanıldığı için Kızılay Çadır ve Tekstil Ahbap'tan aldığı kırk altı milyon lirayla tekrar çadır dikiminde kullanılmak üzere e, malzeme almaya devam ettiğini söylüyor. Şimdi bunun üzerinden büyük bir e, gürültü çıkartılarak Kızılay Çadır ve Tekstil A Ş'nin bir Kızılay iştirakı olarak Ahbap'a para karşılığı bunu nasıl satarsın konusu eleştiriliyor. Halbuki bu çadırlar tekrardan dediğim gibi afet bölgesine gitmeyip başka bir yere gitse eyvallah, ama bir sivil toplum kuruluşu olarak ister Ahbap olsun, ister Beşir Derneği olsun, ister İ H H olsun, bu şirketin kapısını çaldığında elinde çadır var ve bir an önce deprem bölgesindeki afetzedelerimize ulaştırmak istiyorsa ve halkımız tarafından kendilerine sağlanmış bağışlarla bu işi yapmak istiyorsa elbette sermayesini döndürmek, fakat aynı zamanda da tekrar tekrar vurguluyorum, bu bölgeye gönderilmek kaydıyla bu e, satışı gerçekleştirip tekrardan bu paranın Kızılay'ın sermayesine geçmesiyle ilgili bir hususu hayata sokuyor. Bugüne kadar bölgede kurulmuş olunan e, üç yüz otuz dört bin adet e, çadırda da bir milyon üç yüz binin üzerinde vatandaşımızın e, e, depremzede olarak e, iskanının sağlandığı biliniyor. Elbette bu rakamla ilgili büyük sıkıntılar var. Hala bölgeden gelen haberlerde büyük oranda bir çadır sıkıntısının devam ettiğini gösteriyor. Fakat bölgeye kurulmuş olunan üç yüz bin çadır da Kızılay'ın stoklarında tutmuş olduğu elli dört bin çadırın çok çok kapasite olarak üzerinde. Kızılay bugüne kadar kendi deposunda depo stoğu olarak elli dört bin çadır tutuyormuş. Fakat çok büyük bir afetle karşılaşınca da biraz önce de söylediğim gibi günlük bin çadır üzerinden dikmeye devam ediyor. Şimdi konuyu farklı bir boyuta getirelim ve konuyu sadece Kızılay üzerinden değil de başka kurum ve kuruluşlar üzerinden de izah edelim. Mesela Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde orman yangınları da dahil olmak üzere çok sıkça eleştiri konusu olan Türk Hava Kurumu'na ait e, uçaklar var ve bu Türk Hava Kurumu'na ait olan e, uçaklar e, Orman Genel Müdürlüğü tarafından e, yangın zamanlarında kullanılmak maksadıyla e, yapılmış olunan ihale sonucunda e, yangınlarımızda kullanılıyor. En son iki bin yirmi bir yılında bu uçakların da e, Türk Hava Kurumu tarafından bakımlarının yapılmadığı gerekçesiyle kullanılmaması, kullanılamaması büyük eleştiri konusu olmuştu. Oysa baktığımızda bin dokuz yüz doksan beş yılından bu yana bugüne kadar geçen süre içerisinde Orman Genel Müdürlüğü Türk Hava Kurumu'na açılan ihaleler sonucunda orman yangınlarını söndürmek maksadıyla bu uçaklara ihale parası olarak iki yüz on dört milyon dolar bütçesinden vermiş. Peki biz Türk Hava Kurumu'nun bu uçaklarını yangın esnasında devletin ormanı yanıyor, devletin köyleri yanıyor, Türk Hava Kurumu para karşılığında uçak kiralıyor diye bir eleştiri getirebilir miyiz? Hayır. Niye getiremeyiz? E çünkü Türk Hava Kurumu'nun kendi içerisindeki iştiraklarını şu an ekrana getiriyorum. Türk Hava Kurumu'nun bu iştirakları içerisinde yer alan Gökçen Havacılık A Ş, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Sağlık Bakanlığı'na ambulans hizmeti vermekten tutun, Orman Genel Müdürlüğü'ne orman yangınlarında kullanılmak üzere yangın uçağı servisi veriyor ve bunun karşılığında da Orman Genel Müdürlüğü'nün bütçesinden bugüne kadar iki yüz on dört milyon dolar para almış. Niçin alıyor bunu? İşletme masrafları için alıyor, idame masrafları için alıyor, bakım için alıyor ve personel masrafları için alıyor. Şimdi Türk Hava Kurumu'na bu iştirakı olan kurum vasıtasıyla iki yüz on dört milyon doların devletten, devletin bütçesinden afet zamanlarında kullanılmak maksadıyla verilmesini, ya devletin ormanları yanıyor, ülke yanıyor, Türk Hava Kurumu devlete para karşılığı hizmet veriyor diye nasıl eleştirmiyorsak, ki eleştirmememiz gerekiyor, aynı şey Kızılay için de geçerli. Burada tek üzerinde durulması gereken konu Kızılay'ın bu çadırları Ahbap Derneği'ne kırk altı milyon lira karşılığında satışını gerçekleştirdiğinde çadırlar afet bölgesine mi gidecek, ülke dışında başka bir yere mi gidecek? Eğer aynı yere hizmet edilecekse e, bu konunun Ahbap dahil olmak üzere S T K'lara satılmasında herhangi bir hiç kuşkusuz bir e, sorun yok. Şimdi Türk Hava Kurumu yine aynen Kızılay gibi devlete ait olmayan ve bağışlar üzerinde e, kendisini döndüren ve bunun dışında ihalelere giren bir kurumumuz bizim. E, en nihayetinde de işte iki bin yirmi bir yılında bu uçaklar faal olmadığı gerekçesiyle büyük eleştiriler getirildi. Bir dernek statüsünde kurum olmasına rağmen Savunma Sanayi Başkanlığı bizzat kendi bütçesinden buradaki uçakları faal hale getirip iki bin yirmi iki yılında kullandı ve nitekim İskenderun'daki deprem sonrası ortaya çıkan yangınlarda da bu uçakların kullanıldığını biliyoruz. Şimdi durum böyle olduğunda başka örneklere de bakmak gerekirse buraya yine getirdim. Bunun dışında mesela örneğini verebileceğimiz bir kurumumuz da Türk Silahlı Kuvvetleri'ni Güçlendirme Vakfı. Türk Silahlı Kuvvetleri Güçlendirme Vakfımız da üç bin üç yüz seksen sekiz sayılı kanun gereği milli harp sanayimizi e, kuvvetlendirmek, güçlendirmek maksadıyla kurulmuş ve bağış toplayan tıpkı Kızılay gibi, tıpkı Türk Hava Kurumu gibi bir kurumumuz. Bunun da kendi içerisinde hem iştirakı olan şirketleri var hem de bağlı ortakları var. Bağlı ortaklarına baktığımızda örneğin Aselsan, Roketsan, Havelsan, Aspilsan ve İşbir gibi birçok firma Türk Silahlı Kuvvetleri'ni Güçlendirme Vakfı'nın e, tıpkı e, Kızılay'a ait bu çadır firmasında olduğu gibi, Kızılay Çadır ve Tekstil A Ş'de olduğu gibi e, Türk Silahlı Kuvvetleri'ni Güçlendirme Vakfı'nın bir kuruluşu. Şimdi burada İşbir fabrikasını örnek alalım ve İşbir jeneratör fabrikasından deprem bölgesine sevk edilmek üzere Ahbap'ın İşbir'den jeneratör alma isteğini göz önüne getirelim. Ahbap diyor ki deprem bölgesindeki çadır kentlerde kullanılmak üzere ekranda görmüş olduğunuz Türk Silahlı Kuvvetleri'ni Güçlendirme Vakfı'nın İşbir İş isimli ortaklığından, T S K Güçlendirme Vakfı'na bağlı olan bir ortaklık olan İşbir'den üç yüz adet jeneratör almak istiyor. İşbir de bunun faturasını kesiyor ve Ahbap'a İşbir üzerinden üç yüz tane jeneratörü sattığını düşünelim. Şimdi bu durumda Türk Silahlı Kuvvetleri'ni Güçlendirme Vakfı'na ait bir şirket olan İşbir'in insanların çadır kentlerde bu kadar elektriğe ve bu elektrikle çalışan pompalarla da irtibatlandırdığınızda suya, ısıtmaya, havalandırmaya ihtiyaç duyduğu bir yerde nasıl olur da Türk Silahlı Kuvvetleri'ni Güçlendirme Vakfı'na ait olan İşbir para karşılığında satış yapabilir deme hakkımız var mı? Elbette yok. Çünkü Türk Silahlı Kuvvetleri'ni Güçlendirme Vakfı'nın bir alt kuruluşu olan Aselsan, terörle mücadele, harp dahil olmak üzere Milli Savunma Bakanlığımıza yapmış olduğu satışları da para karşılığı yapıyor. Ve işin doğası gereği bu böyle. Yani bizim ya ülke terörle mücadele verirken, Suriye'de ve Irak'ta Mehmetçiğimiz kanıyla canıyla mücadele verirken Aselsan nasıl olur da bu konularla ilgili elektronik harp malzemelerini silahlı kuvvetlerimize parayla verir? Roketsan nasıl olur da terörle mücadeleyi bu kadar yoğun verdiğimiz bir dönemde akıllı mühimmatları silahlı kuvvetlerimize parayı karşılığında satıyor deme hakkımız yoksa, Kızılay Çadır ve Tekstil A Ş'nin de sivil toplum kuruluşlarına deprem bölgesinde kullanılmak üzere çadır satışında herhangi bir sorunun olmaması gerekiyor. Kaldı ki burada Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ba- bağlı ortaklığı bu şirketler. Bunun dışında Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bağlı ortaklarının dışında bir de Türk Silahlı Kuvvetleri'nin E, iştirakleri var. Bunlardan bir tanesi de örneğin e, Türk Silahlı Kuvvetleri Güçlendirme Vakfı'nın sayfasından aldım. İştiraklerinden olan tıpkı Kızılay ile Kızılay Çadır ve Tekstil A Ş'nin arasında olduğu gibi e, Türk Silahlı Kuvvetleri'ni Güçlendirme Vakfı'nın e, iştiraklerinden birisi de Mercedes-Benz Türk A Ş. Şimdi Ahbap Derneği gelse dese ki benim deprem bölgesine yardımları taşıyabilmek maksadıyla Mercedes-Benz Türk A Ş'den acilen dört tane kamyona ihtiyacım var dese ve Türk Silahlı Kuvvetleri'ni Güçlendirme Vakfı'nın bir iştirakı olan tıpkı Kızılay Çadır ve Tekstil A Ş gibi Mercedes-Benz Türk A Ş'ye dese ki ben buradan dört kamyon almak istiyorum. Mercedes-Benz Türk A Ş bu kadar sıkıntılı bir zaman içerisinde, insanların zamanla yarıştığı bir dönemde Ahbap gibi bir S T K'ya niye parayla sattı diye bir eleştiri geliştirme hakkımız var mı? Yok. Aynı şey, aynı mantık. İkisi de yardım toplayan bir kuruluş. İkisi de bağışlar üzerine dönüyor. Ve ikisi de biri Kızılay'ın iştiraki, diğeri de Türk Silahlı Kuvvetleri'ni Güçlendirme Vakfı'nın iştiraki. Dolayısıyla bunların bu şekilde işte Kızılay deprem zamanında para karşılığı çadır satıyor şeklindeki eleştirilere bu perspektiften baktığımızda açıkçasını söylemek gerekirse söyleyecek çok fazla sözün olmadığını rahatlıkla görebiliyoruz. Dolayısıyla bu tartışmaları dikkate alırken üzerinde hassasiyetle durmamız gereken ana konu söz konusu satışı yapılan iki bin elli adet çadırın Ahbap üzerinden afet bölgesine gönderilip gönderilmediğidir. Eğer afet bölgesine gönderilmek üzere bu sıkışık zamanda bir yurt dışı kuruluşu için hazırlanmış olunan çadırlar ücreti karşılığı Ahbap'a satılıyorsa bu para biraz önce de ekrana getirdiğim gibi tekrardan Kızılay'ın sermayesine, oradan da tekrardan ham madde ve çadır olarak geri dönüyor. Tartışmaları bu kapsamda değerlendirdiğimizde yine bir büyük dezenformasyon ve algıyla karşı karşıya kaldığımızı açıkça ortaya koymak durumundayız diyorum ve hepinize Allah'a emanet ediyorum.